Yok var ya.
Ben de aldım.
Telefonu yok giymeyeceğim
Bazı.
yedinci ayın yedisi iki bin on birde Sepegara Hacıoğullar Mahallesi'ne çıktık.
elime alacağım ya.
Hadi.
Buradan da Sura ve dağları gezip tekrar aynı noktaya gelip köyümüze geri döneceğiz.
Evet.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Bunca sene yolları unutmadıysanız.
Ama bir de şuradan geri geri dönmüyor sonra.
Ya o kim o inşallah diye Mustafa Kılıç adam.
Hadi. Hocam, hocam buyur.
Yok Mustafa Kılıç adam kim inşallah.
Ö- Önden.
Ya yapacağız. Nasıl Allah nasip eder. İnşallah.
Hocam ben sana birazdan anlatırım, şu yola bir düşün.
Hadi in bakayım.
Hangi yoldan gideceğiz?
Kılavuzu Adem olanın.
Abi
Şimdi bunu
Kargaoğlanı nerede karga ne geç?
Karga burada.
Ben sadece
aman ha, sakın kargayı öne almayın.
bak uşaklar patlatırım ha. Beni kızdırmayın sayarım bak.
Sayarım ben. Aslında bir tane başlangıç atmamız lazım.
Oradan mı gidiyor galiba?
Ayıya ayıya.
Ha, atalım bir tane.
Mustafa.
Bombamız var.
Hayır Mustafa.
Oo.
Hayır bir dakika önce gittik bak ha.
Yollarda. He?
Bir dakika önce.
Sulak.
Yakalarsa bir de burada.
Sulak yere yapmış herhalde.
Yapma yok yok.
Ayı geçmiş ha. Bak. Hadi in bakalım.
Böyle pençe var mı ya?
İzi bu işte.
Ben iki günden beri evde kovalamaya çalışıyorum. Ha. Lan beni bilsem sinirim evin içinde.
Geldi ha, ses geldi.
Hadi be.
Hadi in bakalım.
O yanıyor ya.
Hadi.
Ulan ne adamsın.
Bomba attılar. Şey, açılışı yaptık abi.
Tamam haydi bismillah.
Açılışı burada ne yaparsın?
Bismillah dedik.
Haydi bakayım.
Şimdi bakalım şuraya çıkabileceğiz mi?
Beyler.
Gidiyoruz nereye?
Rotamız.
Ya dur ya.
Adem abi burası neresi?
Daha başlamadık ki. Buraları
Burası Mustafa Suradere, Suradere.
Suradere'deyiz. Sabahın güneşin ilk ışıkları
Suradere'den şeye gidiyoruz.
Evet.
çıktı mı?
Sabah kahvaltısını Sura'da yapacağız.
Çıktı yüzümüze vuruyor.
güneşin doğuşuyla birlikte süreye gidiyoruz.
Evde yemeğin, evde kahvaltısını da Satıbe'de.
Evet.
Akşamı da Paris'te.
Ya Bagat'ın yüzünden uçamayacağız yoksa.
Aha
Çay, çay
Aha.
Bagat'ın yüzünden.
nerede içiyoruz?
Aha ormana gidiyor.
Bilmem kim yapmış burada.
Yer çekimine karşı koyuyor. Dikkat et, yer çekimine karşı koymuyorsun.
İyi.
Artık kim kime koyarsa.
Osman sakız bak ha arada bir.
Buralarda sakız bakalım abi giderken. Gelirken olabilir.
Geri kendi gözlerini dönünce o zaman.
Niye hava mı kaçırıyor?
İşim olur.
Ha.
Oo bak ne kadar genç daha kadar bu ışık.
Ha.
Adem abi dinlemeyeceğim mi?
Yok abi yok abi. Hakta. Ulan ne orada?
Yok bunlara bilgi veriyoruz Adem ya. Nasıl rehbersin sen?
İşte meşhur Sakalık'ın burası.
Ha, ilk defa gelenler var.
Neresi burası?
Burası Taşkıran Köyü'nün meşhur Sakalık'ın yaylası.
Aşağısı. Hah.
Yayla köçümlerinde bütün köylülerin buluştuğu yer.
Kar var ya.
Bütün kadınlar, çocuklar burada otururdu.
Çoluk, çocuk, kadın.
Eskiden buralar çok güzeldi.
Erkekler orada horon teperdi.
Hah.
Evet, ateşler, düzde ateş yakarız.
Şimdiye kadar horon tepilmiyordu.
Sonra haylarlardı.
Evet.
Ateşler yanar. Silahlar sayılır tabii bu arada.
Ateşler yanar. Şey futbol maçı oynardık.
Yayla
Bir de şu aşağıda da maç alanı var. Şu tam aşağıda.
Evet. Orası çok.
Ondan sonra aşağıda
Bunlar bir maç yapardık.
Yılmaz kaç yıl oldu?
Yarım saat top almayı beklerdik.
üç yıl oldu. üç yıl önce buradaydım ben.
bir salonda
Öyle mi?
Nereye gitti top alacak?
ondan sonra herkes yatar.
Hadi oturun. Top molası.
Kadınlar köylere.
Bazen bir yere yapardık. Dinleyelim diye.
Ha.
Bize bakıyor.
Ooo, Adem dükkanı.
Uh, güzel çekim yaptık ha.
Bizim gençlerimiz.
Oyna, dik oyna.
Yalnız şu video Tulum'un yerine aslında aynı Tulum'u çekiyor.
Şu anda kayıt yapıyor. Öyle seyret.
Tulum zaten çıkar ki.
Nerede atacaksın?
Ta orada atacak.
Burada burada.
Ha.
Kafasına indireceğim şöyle boş falan.
Haydi!
Ha buraya, ha buraya.
Yayla yayla!
Haydi.
Sen o tarafa git lan.
Yanlış yere bastım ya.
Abi orada kafama gelen bu. Boku çıkaran bu bak. Hepsi bol gibi belli.
Evet. İsim verme, isim verme.
İsim verme daha, marka ismi verme. Marka ismi verme.
Merminin marka ismini vermek yasak arkadaşlar.
Yasak.
Reklam yapıyoruz.
Evet.
Ay, ay. Yaylalar yaylalar.
Çimen bağladınız mı? Ben askere giden de sizler ağladınız mı?
Kaynasın. Uşaklar kazan gibi kaynasın.
İçtin mi sigarası?
Yo hala içiyorum.
Yalnız biz hepsini oynamıyoruz ha, yanlış anlaşılmasın.
Dik oynayacak diyor.
Bu ne enerji be kardeşim?
Göreceğiz ya seviyorsunuz ya. Rapada göreceğim bunları.
Vallahi. <laughs> Lan beni ter attım hey.
Kışın seksen kilo yaklaştı.
İyi, iyi zaman da gidiyoruz yani.
Şimdi şuraya çıkmak lazım. Çıkıyoruz.
Abişim!
Takriben bir buçuk saat yürüdük değil mi Mustafa abi?
Abişim!
Orada mı?
Şimdi şuraya çıkıyoruz.
İki saat.
Heh. Ben Deniz Adem Gül Yaprak, Hüseyin Yaşar, Mustafa Yaşar,
Mustafa Yaşar,
Fatih Gül Yaprak.
Fatih Gül Yaprak, Mehmet Çelik, Osman
Ben...
Kara Kartal, Osman Akıcı.
Akıcı, Yüksel Egri.
Yüksel Egri.
He, yüksek.
Bir de evet kameramanımız Mustafa Hacıoğlu.
Evet.
İnşallah Trabzonspor'da şampiyon oldu.
İnşallah Fener'de küme düştü.
İnşallah ya Rabbi.
Suraya geldik iki saate.
İnşallah.
İnşallah.
Şuraya geldik
Şimdi
İnşallah, inşallah.
inşallah Fener
iki rekat şükür namazı kılacağız.
İnşallah. Yok, o biraz şey oldu.
Şey.
<laughs>
O biraz ağır bir karar.
Vallahi değil. Fener için değil, namus için değil.
En son bin dokuz yüz seksen
Ulan katı Fener'im ben.
O daha büyük ha.
sekizde çıkmıştık Mustafa. Nasip.
Lan günahlarım takımı lan
Allah nasip etti, bir daha çıktık.
Abi bir yayla diyorlar işte.
günahlarım takımı ya.
Bir yer diyorlar.
İnşallah gezeceğiz böyle bütün yaylaları, dağları.
seksen üç puanla şampiyon yaptılar bizi ya. Bak.
seksen iki puanla şampiyon yapıyorlar.
Bir sene şampiyon seksen üç puanla
Oradan da.
Memleketinize gelin.
Eskişehir'le.
rekor puanla şampiyon yapmadılar.
Atalarınızın yolundan gidin.
seksen iki puan rekor puan şampiyon.
Evet.
Muazzam, ilk defa geliyorum.
Buraları kaybetmeyelim. Şu evleri yıkmayalım.
Adamlar altmış altı,
Sahip çıkalım. Buraları bir daha bulamayız.
Bursa'da öyle senelik izinli gidip de deniz kenarında böyle
yetmiş, altmış sekizde şampiyon oluyor hep bu takımlar. Biz seksen üç, seksen şampiyon oluyor.
Ya
çırılçıplak
Evet.
Allah bize buraları nasip etmiş.
Öyle abi öyle. Hayır.
Bir daha bunu bulamayız.
seksen üç puanla bile şampiyon
münasebetsiz yerlerde geçirmesinler değil mi?
Tabii.
bu sene.
Bütün köylüler Taşkıran'da gelsin köyüne sahip çıksın.
Antalya Aykut eliyle gol attı.
Tabii hava güzel, orman güzel.
Eliyle gol attı.
Yani ya böyle bir hava
Her yer
Mustafa abi bizim
bulunmaz.
güzel.
bungalovlar hazır, söyleyeyim ben sana.
Allah bize cennet gibi
<laughs>
Evlerimiz hazır.
yer vermiş. Cennet ya. Evet, dolmayla onlar dolma.
Dolmayla var ya harika gider onlar.
Suraya çıktık. Sabah kahvaltımızı
Ne?
Tuz tuz.
hazırlıyoruz. Çayımız demleniyor.
Ya ya
Birazdan kahvaltı yapacağız.
Ya bak Fatih mesela niye? Dedi herkes koyar. Bak yok ama tuzu koyulur.
Buna ama.
Tuz var.
Aa bak aa burada bir parça tuzum var.
Var var şeyde çok tuz.
Abi herkes koymuş da sen nedir o?
Orada değil. Şeyin içinde,
Tuz değil ya.
Tuz hadi boş ver ya.
domateslerin içinde.
Olur mu ya işte çayla içerler.
Annem fazla koyuyor.
Benim de var. Bisküvit de bir şeye koyduk yani.
Şimdi kimse tutulamadı hakikaten ha. Vay be.
Bir çay şeyi yaparız ya. Ya ne varsa yiyelim işte yani.
Çay
Ondan sonra ne olacak?
Yiyin ya. Bir daha nerede gör?
Bir daha ne yemesek olur bir daha.
Bir de nerede çıkacağım oraya?
Yok bir daha yiyemeyiz daha ya öyle.
Yo yiyeceğiz daha dur ya.
Çay içeriz be.
Yok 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 daha.
Yok yok.
Oo.
Ha al al al.
Emin oldum yani. Biraz şuraya çıktın görürsün.
Bak şöyle
Acıktım acıktım.
Daha dur bak, mantı yapacağım ben size daha ya.
zengin soframıza.
Evet.
Ha?
Mantı yapacağım ben.
Kraliyet kahvaltısı.
Mantı var mı?
Aa,
Tabii tereyağlı mantı yiyeceğiz.
Kraliyet kahvaltısı var.
Oh o zaman.
Ha hazır mantı. Yapacak bir şey yok.
Sen yapacak bir şey yok ya.
Ya tabii canım nerede bulacaksın daha da. Mevsim olsa babam ge şimdi geçen sene babam da buldu kurbanın yukarılarını da yeriz.
Gel Yılmaz gel.
Kahvaltıdan sonra bu dağlarla karşı yaylalara ineceğiz.
O mantı
Abi canım burada
Bir şeyin bir şeyin.
oğlum, mantar değil.
Mantardı ya ne mantısı.
Yok yok.
Mantı yap, mantı yap. Gazete sarsan şunu.
Benim dedim mantı mantı.
Burada.
Evet, çaylar oldu.
Abi Ayşe'de babam olsa yenge beni salardı ineklerle.
Şimdi
Biz dedim.
Çaylar oldu.
içeceğiz.
Bunları nereye götüreceğim dedim. Geldi yenge orada inekler gideceği yeri bilir derdi.
İçeceğiz.
Bir şey hoş hoş derdi.
Ulan şu Beşiktaş'ı baba çok seviyorum ya.
İnekler gider tam gideceği yerde o tam yerinde
Süreye bile çıkardım.
Çay tok la.
ondan sonra gelirdi.
Çay töksene.
Oğlum
Tam yerine gider.
Alo.
Ha
Demirören'de bile almışlar içeri.
Ha.
bulur ha ondan sonra ineklerin peşine gider.
Biliyor nereye gideceğini biliyor yani.
Dur.
O zaman nereye gideceğini biliyor.
Hadi ya.
Buraya.
Ha buraya buraya.
O tozlu.
O tozlu.
O zaten fazla herhalde.
Bilmiyorum, bakacağız. Mustafa nerede?
Buradayım.
Ya çayını gel alsana oğlum.
Ama şimdi öyle akıllı hayvanlar kalmadı.
Tamam herhalde değil mi çay işi?
Küfür etme dayı benim.
Ya ama eskiden ineğe nasıl bakıyorlarmış, ilerlemiş, severlermiş, şey yaparlarmış.
Mustafa şu kara karteli bir çeker misin?
Buranın yerlisi.
Özellikle şuraya bak ya.
Ha, sana
Tam böyle süreye çıkardım.
Okşamadın mı alınırmış inekler.
Şike mikeden girersen içeride
Şey diyorlar ya. Konuşuyorlar bildiğin.
Aynen öyle, aynen öyle.
Demlik iyi çalışmıyor.
Yatıyor mu? Ne yatması ya? Bu saatte yatmam mı olur ya?
Vallahi biz burada.
Ya sizin enişteyle olacak. Götür götür oğlum bir.
O iki tane pet şişeyi de aldınız mı?
Alındı abi, bütün her şey alındı. Hiçbir şey
İki tane.
Orada bir tane ben çöp bırakılmadı. Orada bir şey yok.
Evet, şu anda Sura'da kahvaltımızı yaptık. Şimdi zirveye doğru tırmanıyoruz. Oradan dağlarla diğer yaylaları gezip aşağı ineceğiz.
Aşağıdan görecek adam. Çardandan bakacak. Alo diyecekler. Tutturmuş bacayı.
Bir konuşurken doğru düzgün konuşamıyorum.
Çekmesene ya.
Sil bir daha bir daha.
Adem abi diyor ki Avazangaya'nın sol tarafında kırına çıkartacağım sizi.
Evet.
Su ya vardır ya da yoktur.
Sonra Avazangaya'ya çıkıyoruz. Su vardır ya vardır ya.
Mıstık, Mehmet nasıl buldun?
Suyu bulduk.
Arkadaşlar tamam mıyız?
Canavar gibi canavar.
İlk defa çıkıyorsun değil mi?
Aynen abi, muhteşem bir
Mustafa sigara mı sarıyor Mehmet?
Orada su çıkartıyor, kenara çıkartıyor.
Evet.
Bak
Köyü tepeden seyretmek daha bir güzel.
Çeyrek var. Bir de satibe dolmamız lazımmış.
Evet.
Daha da yukarıda
Yo, otur adam sigara sarıyor ya.
Çok güzel, çok güzel.
Sigara mı sarıyor? İyi Sigara Sar, sar.
Ya buranın havası yeter. Buranın havası suya gerek yok. Havadan nemi alıyorum hop su.
Bak gö siz gölgede oturdunuz terli terli. Gerçi ben çanta taşıyorum ondan terledim herhalde ya.
Ben de terledim ya.
Çek lan Mustafa, çek lan.
Evet, susuz kaldık. Suranın üstünden Avazan'ın dibine doğru. Nereye gidiyoruz? Avazan'ın suyuna gidiyoruz.
Ya, ya alayı Bursalı. Hepsi Bursalı. Bak rehberimiz de Bursalı daha önce. Abo abo ya. Ya Demin arayan bekliyordu, bana ulaşamadı.
Adamın hepinize selam.
Kocaman arı var.
Benim arılar dolaşıyor işte.
Aradım yok dedi. Sonra babamı aradım dedi.
Aha aha.
Aa gideceğim.
Çıkıyor mu onlar?
Ulan şapkanı kaldır, şapkanı çek, şapkanı çek.
Arılar buraya Mı? Mı?
Ama inek varmış burada.
Allah Allah yaladı yuttu valla.
Eskiden burada
Aa yarasın.
Hiç. Öyle olmaz, öyle olmaz, öyle olmaz. Şapkanı bulandırma.
Yok bir kere çamur alırsa da yaşamayız ya.
Adem abi eskiden ineklerin pardon e, uğurların e, içtiği yerden <laughs> içti. Bakın hemen fark etti. Hemen fark etti bak. Oo. Oh aslanım be.
Doğruluk yap hadi.
Abi yapacağım bir dakika. Siz sürekli su içsin.
Abi işte.
Abi.
Evet. Nihayet suyun sesi duyuldu. Görüyorsunuz. Aşağıda da hala çığ kalıntıları var.
Ha burada var bak. Sarı sümbül var.
Evet. Bu da sarı sümbül. Bu arada kotizler de ısırıyor tabii. Şelalenin altına girmek lazım şimdi. Evet, şu anda çok bednam bir yerden geçiyoruz.
Vietnam.
Çok bednam. Evet, nasıl buldun?
Canavar gibi abi.
Canavar gibi değil mi? İnsanın memleketinde böyle şeylerin olması.
Muhteşem.
Sabahleyin Sepegara'dan başlayan yolculuğumuz sırada kahvaltıyla devam etti. Daha sonrasında zirveye çıktık. Zirveden dağları takip ederek şuranın üstünden, Patrikara Yaylası'nın üstünden böyle bu tarafa doğru geldik. Şimdi arkadaşlar tabii öğlen yemeğini yediler. Karınları doyunca horon tepmeye başladılar. Şimdi birazdan arkadaşlarla birlikte hemen sağ tarafımızda göstereceğim.
Lalari.
Gasmaliket Yaylası'na ineceğiz. Oradan Unariket'in düzüne, oradan da çay içip
Yaylamız.
Orada Mustafa bak çay orada içeceğiz. Bunlar kendi düzünde.
evet devam edelim.
Bak çay orada içeceğiz. Hah.
Evet, yaylamıza geldik. Yemeğimizi yedik. Yola devam ediyoruz.
Şimdi çayımızı içeceğiz.
Sen bana kaçta çıkacaksın? Sen geç çıkarsın ya. Biz biraz erken ineriz, cam kapısında otururuz ya.
Ya buraya yol yapmayın abi sen ya. Ya böyle getirin amına şuraya bir yol yapın değil mi Mustafa?
Yani.
Yol yapmasın. Yok doğa bozacağım. Doğanın amına koyayım ya.
Yukarıda gördüğümüz alanlar çökekler, Satibe'nin üstü ve oradan da e, Bagat'ın düzüne gidiliyor. Karşı taraf Satibe.
Ha mübarek su orada. Ama akmıyor.
Bip koy bip, ben konuşurken bip koy.
Satibe yaylası. Manzarayı seyredip buradan Gasmariket'e aşağı ineceğiz.
Mübarek suya çıkamadık ama evliya sudan su içtik abi.
Yok böyle buraya satılıyor oraya.
Herkes elleri havada gidiyor.
Evet, cimcarlar yakmasın.
Ulan bu cinleri kesmeye kimseye var ya.
Helal hadi. Masayı. Hadi.
Burada var ya bir akşam bir saklambaç oynadık.
Yağmur ya, yağmur ya.
Tevfik diyor ki ya ben bunu tanıyorum, kimdi ya diyor. <laughs>
Ya otlar çok.
Amına ne yiyeceğiz ya?
Nereye gidiyor öyle ya?
Ya yer bulabilsen geleceğiz.
Oradan, oradan gidilmez. Kar yokmuş orada, evler yıkılmış.
Yol oradan ama.
Benim bildiğim yaylanın yolu önünden gider.
Ha buradan, ha buradan.
Ya
Yaylam ben gideyim, yar senin
beyler türkü söylemeye de gidelim ya.
Hadi siz biliyorsunuz.
olsun.
Hey, hadi. Fatih.
Eniştenin resimleri vardı
Yılmaz.
Yaylam ben gideyim, yar senin olsun.
hatırlıyorsan. Böyle bir yerde.
Oğlum aşağısı ne?
Orada tomur yapmışlar.
Taş duvar örmüşler.
Aha.